Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Hepinize de hayırlı günler diliyorum. Biz ay, ipim düştü. Şöyle ben bugün nane topladım, biçtim, bağladım. Bakalım bir de asma olaraktan yapmayı düşünüyorum. Sizinle beraber bu naneleri bir asalım. Bir de böyle kurutalım. Kamalya'ya gidiyorum şimdi. Geçerken ne de bahçemizin ıhlamurumuz bu sene yok arkadaş. Soğuk bu sene ıhlamurumuz da vurdu. Şöyle gidelim bakalım. Biçerimiz geldi yine. Biçmeye başladı. Birazdan göstereceğim size. Şimdi kamalyamıza doğru gidelim. Bunlar bahçemizin güzellikleri. Bahçemiz böyle güzel oldu arkadaşlar. Şu bahçenin güzelliğine bakın Allah'ım. Çiçekler. Bunun ismini hep unutuyorum arkadaşlar ya. Çok güzel kokuyor. Asmalar. Benim asmalara doğru gideceğim. Bu taraf bahçemiz biliyorsunuz. Artık öğrendiniz hangi bahçenin olduğunu. Daha bunlar solmuş halleri. Rüzgar burada çok esiyor. Güllerimizi perişan ediyor. Ne de şurada bir tane gülümüz var. Bakın buna bakın bir buna bakın. Buralar doluydu. Bunlar bitti. Kamalya gölge yere asalım bakalım bu nanemizi. Nasıl olacak? Bu güzellikler içinde nanemiz de mis kokuyor. Güllerin içinde burada gölgede. Ben ilk defa böyle bir şey yapacağım. Bunu asacağım buraya gölgeye. En gölge yerimiz burası. Burada nasıl olacak bakalım. Ben hiç denememiştim. Hep serip kurutuyorum. Bu sefer de bağlayarak kurutacağım. Bunlara bakın, bunlara bakın. Çok güzel kokuyorlar.
Bunda sanki birazcık var gibi ıhlamur ama yine de yok yani, böyle olmaması lazım. Tüm dolu olması lazım. Bakın ben bahçeye çıktım. <laughs> Naneyi bıraktım oraya. Şöyle bir dolaşalım bahçemizin içinde de. Rüzgarın güllerimizi ne yaptığını görün bakın. Böyle yerlere serdi. Gördüğünüz hep gül. Döktü bunların hepsinde. Allah'ım bakın. Şimdi gidiyoruz. Daha güzel asmalar. Yine ismini bilmediğim ama çok güzel kokan. İsmini bilmiyorum ama. <laughs> Ne deniyordu buna bilmiyorum ki. Bir sorup öğrenince söylerim arkadaşlar size. Allah'ım Allah'ım. Bakın şu topa bakın. Şu topun güzelliğine, şu topun güzelliğine. Bu da lavantamız. Her sene bir daha büyüyor böyle. Genişledi. Her sene kocaman kocaman. Burayı herhalde kaplar gelecek seneye, bilmiyorum. Şunun genişliğine, büyüdüğüne bakar mısınız? Bir toptu, küçücüktü. Her sene büyüyor. Açacaklar, hazırlanıyor. Açınca da çekerim size. Her sene farklı büyüyor. Her sene farklı daha büyüdü. Bayağı büyüdü. Burada öbür kamelyamızın yanı. Bu da böyle. Bu sene güzel oldu bu. Bayağı küçüktü. Bu sene çok güzel oldu. Burayı saracak böyle. Burada da ayrı bir kamelya var. Dalın altında oturuyoruz. Şimdi gidelim. Bakalım nanemizi bir güzel asalım. Nasıl olacak? Orada kurutmayı düşünüyorum bu sefer de. Bakalım değişiklik olsun.
Burada da bir kamelyamız var ama bunun şeysi yok, masası yok. Biliyorsunuz salça kaynattığımız yer var şu karşıda. Oraya da geçeriz şimdi birazdan. Onun da üstünün şeysi yok. Böyle hani şu şundan olanı yok, şundan olanı yok. Bu taraftaki kamelyamız, onun yanındaki gülümüze de gidip gelelim. Bu bahçemizin böyle kenarına da fazla kuruyanlar falan böyle burada topluyoruz. Burada duruyor. Salça kaynatıyoruz. Patlıcan patlatıyoruz işte bunlarla. Topluyoruz derken sağ olsun bahçemize bakan Mehmet abimiz var. Bunlar hep o yapıyor. Bahçemizdeki bütün emekler ona ait. Hepsine o bakıyor burada, sağ olsun, Allah razı olsun. Bir videomuzda da onlarla çekince görürsünüz. Bakın bu da çok küçüktü. Bu sene bu da acayip büyüdü. Ay burada çok güzel olmuş. Hiç meyve yok. Geçen sene bunlar hep yerdeydi. Dallarını kırıyordu. Hiç bu sene meyvemiz yok. Biliyorsunuz Türkiye'de soğuk oldu. Tabi vardır bazı bölgelerde ama maalesef Yozgat bölgesinde hiç yok. Burada arkadaşımın bahçesi. Hadi bir de sizi oraya götüreyim. <laughs> Sonra da benim bahçeye gidelim. Tabii ki bir şeyler asalım. Naneleri asalım. Ondan sonra gideriz. Burada arkadaşımın bahçesi. Biberlerini çok sık dikmiş arkadaşım biberleri ama yeter diyor, salatalıkları. Farka bakın arkadaşlar, şu bir hafta 10 gün önce dikmişlerdi bunu. Bunlar da sonra diktiler. Bayağı fark var aralarında. Turplar çiçek açmış. Bakın <laughs> bahçemizin her yeri çiçek. Bunlar da çiçeklenmiş.
Şimdi de gidelim bakalım, hadi arkadaşlar. Geçelim bir. Burada gündüz böyle akşamüstü oturduğumuz kamelyamız biliyorsunuz. Her şeyi burada yapıyorum ben. Tarhanayı, domatesimi falan hep burada kurutuyorum. Buramızda mangallık ama hiç kullanmadık. Kirlenecek diye hep yerde yapıyoruz. <laughs> Burada zaten mangallığımız neredeydi? Ha bak şeyin üstünde, tandır şeysinin üstünde var. Aha burada. Bakın. <laughs> Hep onda yapıyoruz ora kirlenmesin diye. Bu ağaç da muşmula ağacıymış. Oluyor her sene üstünde 2-3 tane ama bu sene sanmıyorum olacağını. Arkadaşımın salatalıkları bunlar da. Böyle ip bağlıyorlar dala. Buradan yukarıya doğru uzanıyor. Asalım bakalım. Biraz sallanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yürürken çekiyorum. Bakalım şuradan şuraya ip yapayım arkadaşlar. Şu baştan şu başa ip yapayım şöyle hani. Şu baştan şu başa ip yapalım. Şuraya asalım bakalım. Nasıl olacak. Astım arkadaşlar. İlk deneyimimiz. Nasıl kuruyacak bakalım. Güzel kurursa yani tek tek temizlemekten yine güzeldir. Böyle görüyordum bazı videolarda falan böyle kurutuyorlar. Denemek istedim ama onlar hep dalın altına asıyorlardı, dalların altından da. Ben biraz endişelendim böcek falan olur diye dalda diye. O yüzden buraya getirdim. Burada hem tozlanmaz hem tertemiz durur. <laughs> Hadi bakalım, Allah'ıma emanetsiniz. Güzel güzel kuruyun. Sonra gelip toplarım. Zaten her gün geliyorum ziyarete ama gidelim artık. Buradayız hemen hemen akşamları. Bugün akşam yine burada oluruz. Burada yemek yeriz. Hadi gidiyoruz bahçemize.
Biçer de uzaklaşmış. Geldi iki gözümün çiçeği biçerimiz. Bizi tozlara boğup gidecek. Tabii ki biçilmeyecek mi sen tozlanacağın deyinde ama çok toz oluyor her yer. Biçerin tozu gösteririm belki yakınlaşırsa da gün içinde, şimdi biraz uzakta. Her yeri perişan ediyor. Çok toz oluyor. Şimdi ben hep bütün camları, kapıları kapattım. Balkonlar tabii perişan olacak ama artık yapacak bir şey yok. Onlara da. Şunlara bakın. Ne kadar güzel açmışlar. Hazırlanıyordu bunlar. Gece açmış bunlar. Oy oy maşallah maşallah. Güzelliklerine. Ben de dün buradan biçtim naneyi. Burada benim nanelik biliyorsunuz. Şu aradan piştim sadece. Asmalarımız sarardı arkadaşlar. Suladım bol bol. Bir sarardılar. Bu sene size ilk defa getiriyorum bahçeme. Sadece sürüm yapıldıktan sonra işte hazırlamıştık. O arada görmüştünüz. Şu sepetimizi şuraya bırakalım da. Rüzgar götürür arkadaşlar, elimden alıp gider. Burada benimkiler bakın. Bunlar da benim bahçemdeki bu taraftaki güllerimiz. Bu sene şu hastalandı arkadaşlar. Bunu da bayağı bir budadım. Tazeleyeceğim alttan tazelesin diye. Böyle salatalıklarımız. Burası salatalığım. Şu tarafa gidelim. Yeşillik ektim de yeni çıkıyor. Semizotu, maydanoz, burada marul. Ama yeni çıkıyorlar daha. Bu da geçen seneden olan kuzu kulağımız. Bu da farklı bir çiçek.
Dün bunlar hep ilaçlandı. Çok böcek vardı. Ben bir yerde evet bir şey biber mi görmüştüm diye de çiçekmiş. Anca böyle değnek bulabildim arkadaşlar. Sopalar buldum, değnek diyorum ben. Böyle böyle kestik. Bağlanacak bugün, bunları bağlayacağım. Biraz da her gün bir sıra bir sıra bir yerlerden kesiyorum, böyle dikiyorum dibine. Ama şimdi asma yapacağım bu daldan dala, şu sırayı hep asacağım. İple bağlayıp bir aradan geçiş yapayım da. Bakın şu sırayı, şu ilk sırayı böyle dala bağlayacağım iplerle. Bu daldan böcek iniyor aşağıya. İnince de sebzelerimiz hasta ediyor. Sopalarımız da biraz komik oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlara özel ağaç kestirmek gerekiyor. Ben de kestirmedim. Şimdilik böyle yapalım, bakalım nasıl olacak. Ya arkadaşlar bakın bakın arkadaşlar ne gördüm. <laughs> Siz de görüyor musunuz diyecektim, gölgem düşüyor. Bakın ne gördüm. Minik bir tane domatesimiz olmuş burada. Çok tatlı. Mutlu oluyorum böyle görünce bunların üstünde hemen meyvelerini. Meyvem de ne sebze, meyve değil. Bunda biber stili vardı. Yanında da semizotu çıktı. Buradan böyle kopatıp yiyoruz. Evet, doğru görmüşüm. Burada bir tane biberimiz de var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Minik bir tane de biberimiz var. Böyle tripodu çıkaramıyorum arkadaşlar. Çok esiyor burası. Rüzgar çok oluyor. Tripodu çıkaramıyorum. Tripodu kırıyor. Artık böyle idare edelim. Gün içinde bakalım yine videomuza devam ederiz.
Bakın arkadaşlar, geldi bu tarafa. Şimdi şöyle dönünce de görürsünüz tozları. Her yeri perişan ediyor. Ben de akşam asmalarımızı yıkamıştım güzelce yapraklarını. Bugün yaprak toplayacaktık ama maalesef yeniden tekrar yıkarız. Çok toz çünkü biçer çok toz tutuyor. Akşam tekrar yıkayıp toplarız. Yarın. Bunlar da böyle buraya diktim ama yeni yeni büyüyorlar arkadaşlar. Geç kalmışım galiba böyle dikmek için buraya. Yeni yeni biraz büyüdüler. Hatta çiçek bile açacak bakın. Buradan bahçemiz. <laughs> Güzel çubuklar, değnekler gözüküyorlar bakın. İnşallah kırılmazlar bunlar domates sarılınca.